Merhabalar, Rahmi Mesud Yılmaz ben. Bugün İngiltere ve Amerika'da master yapmak arasındaki farklardan size bahsedeceğim. Aslında bu farklar henüz daha master programlarına başvururken başlıyor. İlk fark ve en önemli fark başvuru ile ilgili G R E ve GMAT farkı. G R E ve GMAT Amerika'nın ALES sınavları. Nasıl Türkiye'de master yapmak istediğinizde ALES'e giriyorsanız, Amerika'da master yapmak isteyen öğrenciler de ya G R E'ye ya GMAT sınavına giriyorlar. İşte işletme bölümlerinde master yapacaksak GMAT'e, diğer bütün bölümler için ise G R E sınavına giriyoruz. Ve bu sınavlardan alacağımız skor ne kadar iyi bir Amerikan üniversitesine kabul alacağımızı da belirliyor. Tıpkı ALES'in Türkiye'de olduğu gibi. İşte İngiltere'deki üniversiteler GMAT ya da G R E ile sizi uğraştırmıyorlar. Birinci fark bu. Dolayısıyla siz İngiltere'deki hemen hemen bütün üniversitelere istisna birkaç program hariç, işte London School of Economics'te bazı programlar var, GMAT ya da G R E'ye girmeniz gerekmez. Çok iyi bir İngiliz üniversitesi olsa, işte bu Russell Group, Manchester, Nottingham, Birmingham gibi üniversiteler olsa bile gerekmez. Dolayısıyla birinci fark bu. İkincisi son başvuru tarihi diye bir fark var. Amerika'nın üniversiteleri biraz iyi bir üniversite ise işte Aralık, Ocak, Şubat, bir Mart'a kadar, en geç bir Nisan'a kadar iyi bir üniversitenin son başvuru tarihi vardır ve bir Nisan'a kadar G R E'yi, GMAT'i alarak başvuruyu yapmış olmanız gerekir. Bir de son başvuru tarihinden önce Amerika'da mutlaka TOEFL ya da I E L T S'in de alınmış olması gerekiyor. Dolayısıyla biz Amerika'da başvuracağız. Üniversitemizin son başvuru tarihi bir Mart. Biz bir Mart'tan önce hem İngilizcemizi yani TOEFL'ımızı ya da I E L T S'imizi belgelememiz hem de G R E ya da GMAT sınavına girerek ilgili skorlu dosyamıza koymamız gerekiyor. İşte İngiliz üniversitelerinde son başvuru tarihi de yok. Üniversiteler program boş olduğu sürece başvuru kabul ediyorlar ve yine Amerikalılardan farklı olarak TOEFL ya da I E L T S'i dosyanızda istemiyorlar. Yani TOEFL ya da I E L T S başvuru sırasında dosyanızda olması gerekmiyor. Çünkü İngiliz üniversiteleri şartlı kabul veriyorlar. Yani bu Birmingham Üniversitesi, Leeds Üniversitesi, Manchester Üniversitesi, yani Russell Group üniversiteleri bile şartlı kabul veriyorlar. Bu şu demek: siz okul başlayana kadar hala I E L T S ve TOEFL'ınızı halledip master'a başlayabilirsiniz. Hatta diyelim ki bir İngiliz üniversitesi master'a başvurdunuz, TOEFL ya da I E L T S koymadınız ve size şartlı kabul verdi. Yani üniversite dedi ki I E L T S'ten altı buçuk alırsanız master'a başlarsınız. Buna şartlı kabul diyoruz. Fakat siz I E L T S'ten altı dahi alsanız, hatta bazı üniversitelerde beş buçuk dahi alsanız, yani okulun istediği skordan yarım puan ya da bir puan eksiğiniz varsa yazın üniversitenin Pre-Sessional İngilizce programına gidip İngilizce parlayıp yine master'a devam edebiliyorsunuz. Dolayısıyla şartlı kabul ve Pre-Sessional'la paket kabul imkanı var. Amerika'da nasıl? Amerika'da son başvuru tarihi var ve o tarihe kadar TOEFL'ınızın, GMAT ve G R E'nizin hazır olması gerekiyor. Ha, burada tabii Amerikalıların son başvuru tarihinin olması aynı zamanda şu demek: işte o son başvuru tarihine kadar başvurular birikiyor ve en iyi öğrencilere o başvuranlar arasında kabul veriyorlar. Bazen bunlar da roundlu oluyor. Birinci round, ikinci round. İşte birinci roundda kabul alamayanlar da ikinci roundda tekrar değerlendirilebiliyor falan. Dolayısıyla bu başvurunun zamanlaması ve başvuruya hazırlık açısından çok önemli farklar var İngiltere ve Amerika arasında. Yine üniversitelerin seçiciliğiyle ilgili de çok dramatik farklar var. Şimdi hani Amerika, İngiltere master başvuruları yapacağız. Hangisindeki üniversiteler daha iyi? Her iki ülkede de çok iyi üniversiteler var. Fakat İngiltere üniversitelerine kabul almak Amerika üniversitelerine kabul almaktan da daha kolay. Yani aynı öğrenci için biz dosyaları hazırlayıp hem Amerika'da hem İngiltere'de üniversite başvuruları yaparsak Amerika'da kabul alacağımız en iyi üniversiteden çok daha dünya sıralamalarında yukarıda olur İngiltere'de kabul alacağımız en iyi üniversite. Çünkü Amerika üniversiteleri çok daha seçici. Yani dünya sıralamalarında aynı seviyede olan bir Amerikan ve İngiliz üniversitesini kıyaslarsak İngiltere'deki üniversitesine girmek daha kolay. Sadece GMAT, G R E istemediği için değil, istediği not ortalamaları, işte essayler, mülakatlar, referans mektupları, paketin tamamı daha kolay. Tabii Türk öğrenciler için not ortalaması çok belirleyici. Örneğin iki nokta sekiz not ortalamanız varsa İngiltere'de kabul alacağınız en iyi üniversite Amerika'dakine göre çok çok daha yukarıda olur. Ancak çok yüksek bir GMAT skorunuz olursa ya da G R E skorunuz, belki o not ortalaması eksikliğinizi o top üniversiteler için telafi edebilirsiniz. Ama bu sefer onları yine İngiliz üniversiteleri başvuru dosyasına koyduğunuzda yine İngiltere'de kabul alacağınız üniversite daha yukarı çıkacaktır. Dolayısıyla ülkedeki üniversiteler diğer ülkedekinden daha iyi olamaz ama sizin gideceğiniz en iyi üniversiteler arasında böyle çok dramatik farklar olacak. Master'a girdikten sonra da önemli farklar var. Bir kere İngiltere'deki masterların hepsi on iki ay. dokuz ay ders, üç ay tez ve on iki ayda master'ımızı bitiriyoruz. üç ay daha uzatma alabiliriz tez için, on beş aya uzayabilir ama öğrenciler genellikle on iki ayda masterlarını bitirirler. Peki Amerika'daki master'ın süresi ne kadar? Bir kere Amerika'daki master'ların süresi olmaz, kredi yükü olur. Yani üniversite size der ki kırk sekiz kredidir bu program ve siz her dönem on iki kredi alırsanız işte toplam dört yarı yılda, yani iki yılda on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz kredilerinizi tamamlamış olursunuz. Ama bu kırk sekiz kredi ile ilgili birkaç husus var. Birincisi, herkese her program kırk sekiz krediye gelmez. İşletme master'ına başvuruyorsunuzdur. İşletme bölümünden mezun bir öğrenci olarak başvuruyorsanız daha az kredi yükü gelir. Ama makine mühendisliğini bitirmiş ama işletme master'ı yapmak isteyen bir öğrenciyseniz önceden alınması gereken dersleri almadığınız için lisans programınızda kredi yükünüz artabilir. Yani aynı program için kırk kredi ya da elli beş kredi olabilir. Öğrencinin background'una göre denilen kredi yükü. Yani ortalama kırk sekiz kredilik bir programda az önce söylediğimiz gibi iki yılda biter. Ama her dönem on iki kredi alırsanız biter. Eğer her dönem daha fazla kredi alırsanız, yaz okuluna da giderseniz iki yıllık kredi yükünü bir buçuk yılda da bitirebilirsiniz. Bu sizin maliyetlerinizi etkilemez. Çünkü zaten kredi başına ücret ödenir Amerika'daki üniversitelere. Maliyete gelmişken İngiltere'de bir master programının ücreti yedi bin beş yüz sterlinden başlar, yirmi beş bin sterline kadar çıkar.
Çok iyi üniversitelerde yirmi yirmi beş bin sterlin arasıdır ve bir yılda biter. Amerika'daki üniversitelerin yıllık ücreti ise on iki bin dolardan başlar, altmış bin dolara kadar çıkar yıllık ücretleri. Tabii iki yıl ya da en az bir buçuk yıl süreceği için hem eğitim ücreti hem de yaşam maliyeti Amerika'da daha fazladır İngiltere'ye göre. Bu arada dünyanın en iyi üniversiteleri Amerika'dadır ama en kötüleri de Amerika'da olduğu için Amerika'da da aslında GMAT, G R E istemeyen, şartlı kabul veren, öncesinde İngilizce hazırlığıyla öğrenci alan master programları Amerika'da da var. Ama burada tabii biraz iyi üniversiteleri, dünyada ilk beş yüzde, ilk binde olan üniversiteleri birbirleriyle kıyaslıyoruz. Yani birbirlerine eş değer olan üniversiteleri kıyaslıyoruz. Dolayısıyla soru eğer şuysa, ya biz Amerika'ya gideceğiz ama GMAT'siz M B A yapabilir miyiz? Elbette yapabilirsiniz. Fakat gideceğiniz üniversite çok çok prestijsiz ve belki de YÖK denkliği olmayan bir üniversitedir. Ben burada hani birbiriyle denk olan İngiliz ve Amerikan üniversitelerini kıyaslamaya çalışıyorum. Çünkü İngiltere'de zaten yüz yirmiye yakın üniversite var ve içlerinde YÖK denkliği olmayan ve kötü olan bir apartman üniversitesi olan bir seçenek zaten yok. Ama Amerika'da beş bin üniversite olduğu için dünyanın en iyi üniversiteleri de en kötü üniversiteleri de Amerika'da denir. Dolayısıyla bu parantezi de açıp kapatmış oldum. Eğitim sırasındaki farklarla ilgili bir başka nokta ise çalışma izni. İngiltere'de eğer master yapıyorsanız part time, yani haftada yirmi saat çalışma izniniz olur. Amerika'da sadece kampüs içerisinde çalışma izniniz olacaktır. Haftada yirmi saat. Dolayısıyla İngiltere'deki gibi kampüs dışında herhangi bir yerde masraflarınızı karşılamak için çalışamazsınız. Öte yandan Amerika İngiltere'ye kıyasla üniversite burslarının çok daha fazla olduğu bir ülke. Kimi zaman hani gitmeden önce olmasa bile gittikten sonra master yaparken işte research assistantship ya da teaching assistantship yaparak, yani bir araştırma projesinde master'ınızla ilgili, tezinizle ilgili çalışarak çok rahat burslar alabilirsiniz. Bu imkanlar İngiltere'de neredeyse yok denecek kadar az. Bu üniversite burslarını Amerika'da gitmeden de alabilirsiniz. Bunlar gittikten sonra, yani bir başka deyişle o çalıştığınız hocalar sizi daha yakından tanıdığında alması çok çok daha kolay oluyor. Buna güvenerek gitmemek gerekir eğer bursunuz Türkiye'den garanti edilmemişse, ama gittikten sonra bunları kovalayabilirsiniz. Çok sayıda Türk öğrenci arkadaşımız var. Master'a başladıktan sonra ikinci dönemden itibaren üniversiteden burs alan bu öğrencilerimizin bir kısmı tabii doktoraya da devam ediyorlar. Eğitim sonrası farklarla ilgili de ilk akla gelen konu aslında çalışma izniyle ilgili farklar. İngiltere'de bir yılın master'ın sonunda iki yıl çalışma izniniz olur. Hatta eşinizle beraber gittiyseniz eşinizin bütün süre boyunca full time çalışma izni olur. Amerika'da ise sosyal bilimlerde master yaptıysanız eğitimden sonra iki yıl olsa bile eğitiminiz bir yıl çalışma izni olur. Yani on iki aylık bir O P T hakkınız olur.
Ama bilgisayar mühendisliği, I T, mühendislik ya da diğer fen bilimleri gibi böyle sayısal programlardan birinde master yaptıysanız o zaman bu on iki aylık O P T süreniz otuz altı aya kadar da uzayabilir. Dolayısıyla İngiltere ve Amerika arasında hem üniversiteye başvururken hem başvurduktan sonra eğitim sırasında hem de eğitimden sonra çok önemli farklar var. Tabii biraz da biz G R E, GMAT ile uğraşacak mıyız? Not ortalamamız kaç? Hangi bölümde master yapmak istiyoruz ve eğitim sonrasında neler yapmak istiyoruz'a göre aslında ülke tercihimiz değişir. Bir ülke diğerine göre daha iyidir denemez ama karar verirken düşünmeniz gereken kriterler bunlar olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlara yazabilirsiniz.